Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Üsküdar İstanbul'dan sesleniyoruz. Vib Oto'ya konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Ramazan Duran ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Ramazan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Ramazan Bey, burada otomotiv deyince gerçekten A'dan Z'ye tüm hizmetlerin verildiği ender mekanlardan birisindeyiz. İnşallah bu keyifli çalışma kaliteyle ve gülen yüzünüzle birlikte uzun yıllar bizlerle olur diyoruz.
Teşekkür ederim.
Burada tabii ki çok uzun yılların keyifli bir aktarımı var bu güzel firmaya Vib Oto olarak. Ve biz tabii ki o uzun yıllara çok çok evvele bin dokuz yüz doksan üçlere dönmek istiyoruz izninizle. Buyurun efendim, Vib Oto nasıl doğdu diyoruz.
Vib Oto öncelikle Ramazan Duran olarak başladı. Ramazan Duran doksan üç yılından beri e, gelen birikimin sonucunda doğan bir firma.
Hayırlısı olsun.
Evet.
Peki efendim, yılların birikimi sevgili uzman ekibimizle birlikte burada bizlerle buluştu ve dedik ki röportajın başında A'dan Z'ye tüm hizmet.
Evet.
Peki nedir bu hizmetler ustacığım?
Otomotiv denince akla gelen A'dan Z'ye her şey. Bunların içerisinde mekanik, elektrik, kaporta, boya, pastacılığa, diagnostik sistemlerle arıza tespiti, klima bakımı, rot balans gibi gibi vesaire.
Gibi gibi. Dakikalar yetmez değil mi burada?
Evet, vesaire gidiyor.
Peki efendim, burada e, tabii ki e, artık teknoloji o kadar ilerledi ki e, gelen arabalar da gerçekten teknolojik anlamda çok çok ileri düzeyde arabalar. Bu da tabii ki sizlerin işine biraz daha önem kazandırdı. Şöyle ki tabii ki son teknolojik arabalara son teknolojik cihazlarla müdahaleyi gerektiriyor artık, yani şu anki çağımız.
Evet. Evet.
Bu anlamda e, Vib Oto nerede diyelim?
Evet. Vib Oto teknolojiyi tamamıyla takip ederek teknolojiyle birebir e, adım adıma gidiyoruz.
Bizlere sunuyor.
Evet.
Ne yapıyoruz? Bununla ilgili olarak dünyayı takip ediyoruz değil mi? Teknoloji.
Dünyayı takip ediyoruz. Otomotiv fuarlarına katılıyoruz. Yedek parça fuarlarına katılıyoruz.
Hı hı.
E, son teknolojik cihazlara mümkün olduğunca sahip oluyoruz.
Hı hı.
E, diagnostik test cihazları olsun, ölçüm aletleri olsun. Bunların hepsi elimizde mevcut. Zaten bunlar olmadığı sürece yeni model araçların hiçbirine hizmet edemiyoruz. Mecburiyet, evet, gereklilik olduğu için bunların hepsi elimizde mevcuttur.
Gereklilik oldu artık.
Bu cihazlarla
Peki ustacığım, buradaki tabii cihazlar çok çok önemli ama tabii ki biraz evvel sizin de vurguladığınız gibi dünya markaları burada bizlerle buluşmuş durumda bu teknoloji anlamında ve tabii ki bunları kullanan ustaların da bunlarla ilgili sertifikalı olmaları gerekiyor değil mi?
tabii. Ee, o çok çok önemli. Her şeyden önce meslek lisesi mezun ustalarımız ve ondan da daha önemlisi tecrübeli.
Hı hı. Hı
Tecrübeleri, işlerinde geçmişleri olsun.
Sevmeleri de çok önemli değil mi? Bu iş sevgi olayı.
Sevmeleri ve tecrübesi, tecrübesiyle e, önümüze çıkan bir arızalarda e, çok çok evet.
Anında müdahale edebiliyorlar. Peki kaç kişilik bir kadro?
Şu anda altı kişilik bir kadroyla çalışıyoruz.
altı kişi. Tam bir çekirdek kadromuz var değil mi?
Evet, evet, altı kişilik bir kadroyla İnşallah.
Hep birlikte büyüyeceğiz inşallah. Peki efendim, burada tabii ki biraz e, evvel kullandığınız malzemeler dediniz. Hani kaporta boyaydı veya diğerleriydi. Bu tip malzemelerde nelere dikkat ediyoruz bizlerle buluştururken?
Her şeyden önce orijinal. Orijinal olması bizim için çok önemli. Ee, yedek parçada orijinal yedek parça.
Hı hı.
Oto boyalarında fabrikanın kullandığı boyalar.
Hı hı. Kendi orijinal boyaları.
Evet. E, kimyasal ürünlerde ise kaliteli kimyasal ürün. Örneğin biz mobille çalışıyoruz.
Hı hı.
Kimyasal ürünlerimizin hepsi motor yağından tutun, fren hidroliğine, antifrizine kadar hepsi mobilin ürünleridir. Kaliteli olmak zorundayız.
Peki efendim, burada tabii ki yapılan iş çok çok önemli. Arabalar çünkü usta ellere emanet ediyoruz biz burada ama ya sonrası yapılan işin ne kadar arkasındasınız Vib Oto olarak?
Yapılan işin bizim her daim müşterimize söylediğimiz bir kelimemiz şudur. E, yaptığımız işin sonuna kadar arkasındayız. Yaptığımız işin sonuna kadar burada garantisi vardır.
Süper. E, Vib Oto burada bulunduğu sürece sürekli konuklarımız bizlere tekrar tekrar müra- müracaat edebilirleri anlıyorum ben bu cümleden.
Evet, evet.
Peki ustacığım, bizler yani müşteriler sizleri nasıl ayırt edebilmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın? Nelere dikkat etmeliyiz sizleri seçerken?
Bizleri seçerken öncelikle kullanılan parçalar, e, hizmet ve sonrası.
Hı hı.
Oldu ki herhangi bir problemde e, tekrar e, işini döne, dönebilecek.
Dönebileceğimiz adresin belli olması gerekiyor.
Evet. Evet. Yapılan işin arkasında durabilmek.
O zaman biz yani sizlere gelirken hani bu, bu işte işleri kaç yıldır var, ustalar kaç yıldır, firma sahibimiz hani ne kadardır bu işe yani gönül vermiş gibi gibi araştırmalarla sonrasında arabamızı teslim etmeliyiz ve sonrasında tabii ki mutlu gülümsemelerle bu kapıdan dışarıya çıkma şansı yakalıyoruz galiba.
Evet. Aynen dediğiniz gibi.
Peki, peki ustacığım, bu doğrultuda hedefler neler diyelim?
Hedefler de nedir? Ee, devamlılık. Devamlılık, ilerlemek, başarılı olmak, daha büyük bir yerlerin sahibi olabilmek.
Değil mi? Daha çok sevgili arkadaşlarla birlikte daha çok kişiye hizmet etmek.
Evet. Evet. Büyüyebilmek. Büyüyebilmek.
İnşallah ben de diliyorum ki bu güzel düşünce kalitenizde, muhteşem ürün yelpazenizde, sevgili çalışan uzman kadromuzla birlikte uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olur.
Hedefimiz bu.
Saygılar olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Üsküdar, İstanbul'dan Vib Oto Ramazan Duran'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.